Erken boşalma erkeklerde en sık görülen cinsel işlev bozukluğudur. Her 3 erkekten birinde erken boşalma olduğu kabul edilmektedir. Erken boşalma tanım olarak cinsel birleşmeden hemen önce ya da cinsel birleşme sonrası ilk bir dakika içerisinde olan boşalmalara denmektedir. Bazı durumlarda ise ruhsal ya da fiziksel nedenlere bağlı olarak önceden uzun olan boşalma süresinin 3 dakikadan aza inmesi de erken boşalma olarak kabul edilmektedir. Erkeklerde görülen bu erken boşalmanın bazı yan durumları da söz konusu olabilmektedir. Erkeklerde görülen bu erken boşalma bazı ruhsal sorunlara neden olabilmektedir. Bunlar arasında ilişki sorunları, depresyon, yoğun kaygı değerlendirilebilir. Kaygı ise burada önemli bir noktadır. Kaygı, cinsel birleşme sırasında görülen erken boşalmanın şiddetini arttırabilmektedir. Erken boşalma tedavisinde cinsel terapiler, genital bölge egzersizleri, oral ilaç tedavileri ya da yüzeyel uygulanabilen spreylerdir. Bunlardan en etkili olanı cinsel terapiler olarak kabul edilmektedir. Cinsel terapiler erkeğin kendi bedeni üzerinde boşalma kontrolünü sağlayabilmesi ve aynı zamanda çiftlerin ilişkiden aldığı hazın arttırılmasını amaçlamaktadır. Siz de erken boşalmanız olduğunu düşünüyorsanız en yakın sağlık profesyoneline başvurmanızı öneririz.